Vahide.
Aman efendim, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ne kadar tatlı gülüyor değil mi?
Tatlı güler ama acı ısırır.
Ha?
Hiç hiç.
Nasılsın Vahide?
İyiyim, iyiyim, hem çok iyiyim, seni gördüm daha iyi oldum. Oh, mis gibi kokay. Kız gene ne getirdin bile?
Pogaça yaptım peynirli.
Maşallah elinden de her bir iş geliyor. Ne ettin? Aferin sana.
Kızım Fatma yok mu burada?
İçeride.
Hadi kızım girelim içeri.
Nevreste, kuşum, sen Maksim iken hangi hastalıkları geçirdin?
Ben hiçbir hastalık geçirmemişim şimdiye kadar. Anam beni hiç dışarı koy vermezdi çıkam. Bırakmazdı oynayan mahallede pis çocuklarla. Onun için hiç, hiç, hiç hasta olmamışım.
Ya aman ne kadar sevindim, tete budur analık.
Namık Bey evde değil mi?
Aa, olmaz mı, buradaydı. Allah Allah, nereye gitti? Namık!
Yukarıda mı? Yok ben gelmem.
Aa, gel gel.
Yok kız utanırım.
Aman kız deli ne var utanasın, haydi gel. Namık! Aa, görüyor musun burada da yok imiş. Tüh tüh tüh, çıkmış. Çıktı mı Zarife?
Ne?
Öyle mi?
Çıkmış çıkmış. Saklan. Ama bak sebep oldu güresin kızçeleri. Her işte bir ayır vardır demişler, tam demişler. Kızçelerimiz de üşütmüşler biraz, yataylar.
Vah vah geçmiş olsun.
Ya sağ olasın. Aa, ama Nevreste ablaları üpsün de sağ olsunlar. Haydi üpsün, üpsün, üpsün ablaları üpsün. Üpsün. Ah. Ah. Ama Emine'yi de üp ablası ister misin? Tete bile aglasın. Ah, geçmiş olsun. Ay.
Tekrar vah vah geçmiş olsun.
Sağ olasın, sağ olasın sana da. Haydi. Tut elimi enelim anamların yanına. Canım, evet.
Bu işi kesinleştirelim Fatma. Sizin Namık istey mi evlensin, istemey mi evlensin kararını versin.
Ey doğru söylüyorsun. Nevreste ne değil, Nevreste de istey mi?
Aa, Nevreste bir gürdü bir kandı. Razı öyle. Anası da razı, babası da razı. Bu işler böyle olunca sen Ramiz Efendi ile konuş, Namık'la konuş. Hem rica ederim sonunda bana kararınızı söyleyesiniz.
Ey, ben bu akşam konuşurum ikisiyle de. Doğru. Hoş geldin Nevreste, hoş geldin kızım. Eline sağlık, çok güzel olmuş pogaçan.
Afiyet olsun.
E hadi. Görüşürüz Fatmacığım.
Selametle.
Haydi, haydi.
Sağlıkla hem geçmiş olsun.
Haydi, haydi. Haydi ne oluyor sana? Niçin aksın kapanmay sinekler girecek?
Yok bir şey ana. De Nevreste pogaça getirmiş. Ona sevineyim.
Afiyet olsun.